Merhaba, ben Hasan Gülümser, Yıldırım Madencilik Şirket Müdürüyüm. Yıldırım Madencilik 2000 yılından itibaren tüm Balıkesir ve Körfez bölgesinde madencilik faaliyetlerinde bulunmaktadır. Madencilik kum, çakıl ve agrega ürünleri üzerinedir. Firmamız nakliye ve aynı zamanda altyapı ve yol yapım işlerinde de hizmet vermektedir. Birçok orman yolu ve asfalt çalışmalarını da bünyemizde yapmaktayız. Firmamızın en güçlü olduğumuz alanlardan bir tanesi de nakliye grubudur. Yaklaşık olarak 40'a yakın nakliye aracımızla hizmet vermekteyiz Körfez'de. Gazelle firması ile Çelik Oto sayesinde tanıştık. Çelik Oto sahibiyle daha önceki yıllarda alışverişlerimiz ve arkadaşlarımız, dostlarımıza istinaden Gazelle firmasını ve Gazelle araçlarını önerdi. Bu sayede Gazelle firmasıyla tanıştık. Yaklaşık bir yıl önce almış olduğumuz Gazelle marka aracımızı bir yıldan beri kullanmaktayız ve son derece memnunuz. Bugüne kadar Gazelle ile yaşadığımız herhangi bir problem olmadı. Almış olduğumuz hizmet ve ödemiş olduğumuz bedel anlamında fiyat performans olarak bence sonuna kadar hak ediyor ödediğimiz bedelin karşılığını. Herhangi bir arıza, herhangi bir sorun yaşamadık. Hatta bir yıldan beri ilk defa lastik değişimini önümüzdeki günlerde yapılacak bildirdiler. Şu ana kadar madencilik gibi zorlu koşullarda olmasına rağmen bizim işlerimizi son derece yeterli şekilde gördü. Kullanan arkadaşlara sorduğumuzda gayet memnun olduklarını, yeni araç alımında Gazelle markasını tercih etmemizi söylüyorlar. Yeni araç alımında yine Gazelle markası ile ilgili büyük ihtimalle yeni bir alımımız olacağını söyleyebilirim. Araçlarımızı en çok bizim maden ocaklarımızdaki çalışan iş makinelerine akaryakıt veya yedek parça tedariğinde kullanıyoruz. O yüzden bu şartların da madencilik hep zorlu şartlarda ve yüksek rakamlarda meydana geliyor. O yüzden taşıdığı yükler de bazen ağır yükler olabiliyor. Ama bu yüklerin altından Gazelle bugüne kadar kalktı. O yüzden kullandığımız Gazelle markasından gayet memnunuz. İşimiz itibariyle hem asfaltta hem uzun yolda hem de stabilize yollarda araçları kullanmak zorundayız. Bu açıdan baktığımız zaman Gazelle markası araçlarımız hem düz yolda hem asfaltta yeterli performansı sunmaktadır. Bu yüzden bu şartlarda çalışan arkadaşlara Gazelle markasını öneririz.